Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden bir hileli Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. E, arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna müthiş bir güncelleme geldi. Brawl Stars tarihinin en iyi güncellemesi ve arkadaşlar ben de sizlerle bunları paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar göstereceğim şeylere inanamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Brock'a kostüm geldi ve o da Super Ranger Brock. Gördüğünüz gibi efsane bir kostüm. Yani bununla oynayacağız. Bir de arkadaşlar bir müthiş kostüm daha geldi. O da Kral Yengeç Tick. Efsane bir kostüm. Gerçekten çok sevdim ben. Bir de arkadaşlar yine sevdiğimiz bir karakter olan Jackie'ye geldi. Gördüğünüz gibi Ultra Sondajcı Jackie. Müthiş bir kostüm bu da. Sonraki e, kostüm Bea'ye geldi. Mega Böcek Bea. Bu da efsane bir kostüm. Sonraki kostüm de Max'e geldi. Sokak kıyafetli Max. O da efsane. Başka arkadaşlar Crow değişti. Gördüğünüz gibi. Oh my crew. Coco. Beyaz Crow ve normal Crow. Yeni karakter de geldi arkadaşlar. İsmi Surge. O da kromatik karakter. Yani o da müthiş bir karakter. Ama oyuna daha gelmedi. Şöyle kalan kutuları açsak bir şey çıkmıyor. Biraz sonra arkadaşlar hem yan hesabıma hem gerçek hesabıma geçeceğim. Bu videoda geçeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte kostümleri denemek istiyorum. Şöyle ilk önce Super Ranger Brock'la giriyorum. Bu arada arkadaşlar yeni haritalar geldi ve e, bu sıcak bölge etkinliği şeye geldi, nasıl diyeyim, sonsuz olarak geldi. Bir de arkadaşlar şöyle e, sizlere şöyle göstereyim. Bu da yeni harita arkadaşlar. yirmi saniye bekleyelim. E, arkadaşlar böyle bir tane, nasıl diyeyim, yaratık gibi bir şey var. Canavar mı ne? Ona saldırıyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum ne. Yani bu da artık al aşağıda bir tane mod olacak. Ee, şehir modu mu ne? Öyle bir şeydi. Şöyle girdim mi? Evet girdik. Bakın arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Herhalde buydu. Kusura bakmayın yanlış girebilirim. Evet bu değil mi? Ya abi ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Evet arkadaşlar ben çıkacağım. Yani ben bunu oynayayım arkadaşlar, sonra gelirim. Gerçekten de bilmiyordum, kusura bakmayın. Ben hemen bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bitirdim. Ee, gördüğünüz gibi Brock'la ikinci oldum. Yargı dağıttık resmen. Yani müthiş bir şeydi. Şimdi arkadaşlar bitti. Ee, kusura bakmayın yanlış maça girdik. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşmada e, bu arada kostümü göstereceğim sizlere. E, yani ha deneme kısmından göstereyim arkadaşlar. En kolay bence o. Şöyle, evet, pardon, çok çok özür dilerim.
Brock. Boombox Baby. Şimdi arkadaşlar şu an dene kısmına girdik. Ve sizlere şimdi göstereceğim. Boombox Baby. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kostüm böyle müthiş bir şey. Atışında bir değişiklik yok. Yani bu olsa olsa seksen ya da do-, e, otuz taş olmaz, evet. Ya seksen arkadaşlar ya da yüz elli taş falan olur. Gördüğünüz gibi yani hiçbir şey değişmiyor. Aynı bizim bildiğimiz Brock. Ama efsane bir kostüm gerçekten de. Yani ben açıkçası beğendim. seksen taşa değer bir kostüm. Yani müthiş bir kostüm. Ben sevdim açıkçası arkadaşlar. Yani elmasım olsaydı alırdım. Müthiş. Diğer kostüm abi benim kostümüm işte ya. Kral Yengeç Tik. Çok seviyorum gerçekten de. En sevdiğim kostüm diyebilirim oyunda. Gerçekten de. Narf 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 narf. Aha. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Bir dakika. Gerçek mi bu ya? Atışlarında yengeç işareti olacaktı. Neden olmadı? Herhalde dene kısmında mı bir şey var? Bir dakika attım. He yok pardon aynıymış. Müthiş bir şey. Yani gördüğünüz gibi kostüm yakıyor. Şöyle ortalarına atacağım. Patlasın. Bum. Patla. Patla. Yani arkadaşlar ben çok sevdim diyebilirim. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Kral Yengeç Tik. Süper. Ben çok sevdim. Diğer bir kostüm olan, evet, benim çok merak ettiğim, yani gerçekten çok sevdiğim bir kostüm ama en sevdiğim diyemem. Ultra sondajcı Jackie. Yani efsane bir kostüm diyemem ama güzel. Abi bakar mısın ya? Güzel güzel olmasına da aynı abi ya, aynı aynı. Evet. Jackie'nin aynısı, sadece kaplaması var. Şöyle güzel.
Yani sevdim diyebilirim. Ama en sevdiğim diyemem. Tamam arkadaşlar, o da güzel bir kostüm. Bu bence yüz elli ya da üç yüz taş falan olabilir. En merak ettiğim kostümlerden biri Ultra Böcek B miydi ne? Yani bunu da çok merak ediyorum ama o kadar da sevmedim. Aynı. Evet. Aynı. Bakalım şöyle atışına. O ne diye? Bir dakika arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bir dakika. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Durun full açayım, siz de duyun. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tick'in Tick'in atışındaki ses çıkıyor. Bakın arkadaşlar, bir daha açayım. Duyun bakın. Duydunuz mu arkadaşlar? Aynı Tick'in attığı şey e, sesi geliyor. Bakın yine geldi. Yani bu da güzel bir kostüm. Vamos Bea. Çok seviyorum Bea'yi ama çok da iyi değil. Mortis'e gelmiş miydi? Mortis'e gelmemişti. Max. Bu herhalde seksen taşlı arkadaşlar. Yanlış olmasam evet seksen taştı. Ama bunda da sadece kaplama falan var. Neden seksen taş olmuş bilmiyorum. Sadece kaplamadır. otuz taş olsaydı bence. He arkadaşlar bakın dinleyin. Bakın arkadaşlar. Duy. Evet. Arkadaşlar çok değişmiş. Arkadaşlar şimdi mermi sesine ve ultisine bakın. Lütfen. Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Atışındaki ses koltuğun sesi. Ultisi de birazcık değişmiş. Şöyle I was my mom. Onu deneyelim. Crow'um benim aşkım. Çok seviyorum Crow'u. Gördüğünüz gibi Tara'nın şekli. Tara. Tara bakın. Elinde hançer var. Şöyle atlayışına bakalım. Kokoreç.
Kakao. Bu da efsane. Yani çok sevdim. Şöyle arkadaşlar ben hemen kendi yan hesabıma geçip geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, yan hesabıma giriyorum şu anda. E, oyunun profil resmi de böyle olmuş gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir değişmiş diyelim. Seste bir sıkıntı mı var? Bir dakika. Seste herhalde bir sıkıntı var arkadaşlar. Ha, oyun sesini mi kapattım? Hayır. Bilmiyorum arkadaşlar. Seste bir sıkıntı var herhalde. Ama boş verin. Yani hiç sıkıntı yok. Şöyle yan hesabım gördüğünüz gibi böyle. Bakın gördüğünüz gibi size demiştim. Sokak kıyafetli Max ve Max. üç yüz yirmi dokuz taş. Yani güzel. Hadi bir karakter verir misin Supercell? Bundan bence Barley çıkacak. <laughs> Çıkmadı. Şöyle savaşçılarım gördüğünüz gibi böyle. Görevlerim de var. Bayağı bir görev yapacağım. Şuradaki koltuğunkini alayım. Ben gerçekten koltuğu çok seviyorum. on üç T L'ye de he, hiçbir şey alamayız. Oo, Viking Bull gelmiş. One Brown. Şöyle arkadaşlar ben görevlerimi yapacağım. Şöyle sizlere de Brawl Pass'ımı göstereyim. Birinci sezonmuş bu da. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi görevlerim bayağı bir var. Yani gördüğünüz gibi ben ilk önce şöyle Shelly ile girmek istiyorum. Ya da yok. Evet, ben böyle teker teker gideceğim arkadaşlar. Tek hesaplaşmadan gideceğim. E, altı maç mı oynaydı o? Öyle bir şeydi ama ben de gireceğim arkadaşlar. Oynayacağız. Lütfen arkadaşlar bu da e, yeni harita. Ve gördüğünüz gibi buradaki sohbet baloncuğu gelmiş yeni olarak güncellemede. O benim yüküm. Ona elleşme. Hayır. Hayatının hatasını yaptın. Şöyle ayımı atayım. Sen git Nita'ya mı El Primo'ya mı bulaş. El Primo bana uçacak demedim mi? Şöyle El Primo seni alırım. Koko. Oha öldüm. Shelly bana tek attı. Sıkıntı yok. Artı üç. Tekrar oynaya basabilseydim çok iyi olacaktı da. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ses açık ama bilmiyorum neden ses gelmiyor. Sessiz oynayalım bir de bizde. Hiç sıkıntı yok. Böyle gördüğünüz gibi sohbet baloncukları da böyle. Ulaşma.
Poco'yu alırım. Şöyle beni alıyorlardı. İkisini de aldım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi sohbet baloncuğu da böyle. Benimki hızlı doğuyor. Aha. Bu da baloncuk attı. Şöyle ben de atayım. Gülücük atayım. Gördüğünüz gibi böyle. Yani bu güncelleme bayağı bir güzel olmuş diyebilirim. Nita'yı da attım. Ay Nita diyorum ya. Ayı attım. Ve kazandık. Birinci oldum. Ve Nita sekiz rütbe. Yani bu görevler bayağı bir işime yarayacak diyebilirim. Ben yine Nita ile devam edeceğim. Lütfen arkadaşlar sizler de kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şöyle oradaki iki yükü almaya gideceğim. Lütfen arkadaşlar sizler de like atmayı unutmayın videoya. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de şuradan artık ateş edebiliyorsunuz. Böyle bir özellik gelmiş. Bul. Bul'u öldü. Oha. Ultisini açmış. Hayır git hayır. Baba asla vazgeçmez. Uaa! <laughs> Şöyle yine bir sohbet baloncuğu atalım. Ben arkadaşlar Nita'nın görevlerini bitireceğim öyle. Şuradan ateş edebiliyorum ona. Ve bunu alıp üzerine koşacağım. Tamam, kazandık. Çok güzel. Yine birincilik. Nita'la da bayağı bir görevimiz varmış. Bayağı bir aynen görev var diyelim. Şöyle arkadaşlar ee, Brawl Pass'ta kaçıncı kademeye kadar geleceğim. Ee, bakacağız. yedi Temmuz'a kadar mı ne? Öyle bir süre var aklımda.
E, Nurullah arkadaşımız dedi ki ben de yapacağım Emir. E, hastayım diye bir şey olmaz. Dedi ben de yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar o dört göz Emir'e bir lafım var. Seni artık hiç sevmiyorum. Yani artık sen bana yemin etmiştin. Ee, senin videolarına artık like atacağım. Sana destek olacağım. Kanalına abone olacağım. Ben sana o kadar abone buldum. altmış abone olmuşsun. O kadar çok sevinme. Yani her an bir telif yiyip kanalını kapattırabilirim. Ee, like da atmıyorum sana. Sen bana söz e, sözünü verdin ama tutmadın. Ben o yüzden sana bu kadar sinirliyim. Sana o yüzden bu kadar e, şeyler diyorum. Yani ben artık seninle barışmak istemiyorum. Yani barışmak istesem de barışmayacağım. Bunu da bilmiş ol. Şöyle enerjiyi alıp kimseye dalamadık. Oha. Bul geliyor. Bakın bu gerçek oyuncu işte. Gördünüz mü? Bu gerçek oyuncu. altı kupa aldık. Evet, birinci maçımız tamamlandı. İki tane beş yüz alıp bin olacak. Yani ben bayağı bir oynayacağım. Ee, videoyu bitirelim arkadaşlar bu maçtan sonra. Ee, bir dahaki videoda e, yaparım Nita'yı. on falan. Bakın bunlar gerçek oyuncular işte arkadaşlar. Öldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dost, dost işareti yaptı. Yani bunlar artık gerçek oyuncular. sekiz yüz kupadan sonra herhalde gerçek oyuncular var. Şuradaki şeyi alır mıyım? Şöyle. Orada biri var. Ya yine mi biri ya? Evet öldük. Ölmedik. Çok iyi. Öldürdük. Video yirmi dakika olsun. <laughs> Şaka yapmıştım. Burada bul mu var? Yok. Oha. Ayı öldü. Çok güzel. Nita dokuz oldu. Hatta ona çok yaklaştı. Şöyle yine maça girelim. üç yüz elli kupa olmaya başladık. Videoyu yirmi dakika yapıp böyle kapatayım arkadaşlar. E, artık dediğim gibi bakın videoları çok uzun e, çekiyorum. Hepsi sizler için. El Primo Shelly versus.
Keşke onları almaya gelseydim ya. Allah'ım ya. Seni öyle bir öldürürdüm. Yemin ederim. Keşke almaya gelseydim. Keşke. Nida. Ay ya. Colt. Git başka yere. Yürü. Oha. Geldi Colt geldi. Colt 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 Colt. Git. Heh tamam. Kolçuk yallah. Çık çık. <laughs> E, arkadaşlar bu videonun şerefine lütfen e, like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Sizlerin beni desteklemesi benim için çok önemli gerçekten de. Ölmeyeceğim. Ölmedim. Onlar bir yudumlu yesinler. Ben altmış sekiz alayım. Evet, o onu öldürdü. Evet, birinci olduk lan. Oha. Nita on mu oldu? Yok. üç kupa kalmış. beş maç sonra yani Brawl Pass'ta onuncu kademeye kadar falan gelebiliriz. Burada görevler mi açıldı yine? He. Şu tamam. Pardon. Şu etkinlik geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size dediğim buydu. Süper şehir saldırısı. Burada bir tane yaratık var, bize saldırıyor. E, videoyu bitireyim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Dur arkadaşlar, yirmi dakika olsun öyle. Görüşürüz.